Bugün sizlerle e, yapı kapışması yapacağız. dört kişilik yapı kapışması. Haydi başlayalım. Şimdi bugün ev yapacağız. En güzel ev yapan kazanacak. Ben evimi tabii ki de bunlar tahta bloktan yapacağım.
Bu söylemez.
Çim falan filan var. Şöyle başladık. Güzel bir ev yapacağız. dört kişiyiz. Kuzenim olan Kerem abimle oynuyoruz. Emre, Elif, ben, dört kişi. Süper video. Şimdi şöyle e, evimizi yapalım. Bahçesini falan da yapacağız. İçine eşyalarını da ekleyeceğiz. Güzel bir ev olacak. Lan o kimdi? Biri geçti.
Ya Kerem abi.
Biri geçti az önce. Kim geçti gördünüz mü?
Ben gördüm Kerem abimdi.
Görmedim.
Vay Kerem abi. Kopya çekmeye mi çalışıyorsun lan?
Ne yapacağım ben sizin kopyanızı?
Kesin bizden bakıyor hangi bloktan yaptığımızı. Kendin yapamıyor mu oğlum? Arkadaşlar şuraya bir kapı yapalım. Ya da burada olmasın ya. Şurada olsun.
Hangisi su?
Yer bloklarını falan değiştireceğiz. Şimdi.
Bak birisi bakıyor bak.
Emre'dir ha.
Hı hı.
Emre olabilir. Belli olmaz.
Ben evimi yapıyorum.
Yalan.
Aynen.
Yalana bak.
Kim bakıyor?
Emre.
Ben değil, ben evimi yapıyorum.
Çok belli.
Lan Emre. Zaten Emre de öyle bir kopyacıdır ki.
Ya ben,
Aa Elif. Elif bana bakıyor. Elif. Elif bak yürü git vallahi diskalifiye olursun he.
Lan bir kere baktık, Emre kaç tane baktı.
ya ben bakmadım ki.
Kerem abim de baktı.
Bu arada evimin aynısını yapım evimin
Ben başladığını bilmiyordum. Allah Allah.
Ben de bilmiyorum.
aynısı evimin aynısı yapılmış olursa o zaman diskalifiye olursunuz.
Abi herkes tatlıdan yapıyor zaten.
Kumdan yapacak halimiz yok. Minecraft ilk günde değil bu arada.
Biliyoruz da oğlum, bir de aynı şekil, aynı bahçe, her şey aynıysa yani olmaz.
En farklı ben yapacağım. Ben çünkü tahtadan yapıyorum.
Ben bahçe yapacağım ama çok güzel olacak.
Kesin elmastan yapıyor ha. Yani burada zengin evi, zengin evi yapmaya çalışmıyoruz.
En güzel ev yapan.
En güzel evi yapan kazanacak.
İç önemli mi?
Ne?
İç.
Tabii ki de oğlum. üç üç e, eşyalarını yapacaksın oraya güzel.
Bilgisayarım olsa daha güzel olacak yani.
Tabii bilgisayardan oynayamadığım için. Bir gün benim de bilgisayarım olursa o zaman oynarız.
Şöyle yapıyoruz yerlerimizi de. Lan yanlış koyduk. Kır şuraya, şuraya koy. Buraları kır şöyle. Bloklarımızı koyuyoruz. Ne yapıyorsunuz siz bu arada?
Benim şu an güzel gidiyor.
Benimki de çok güzel gidiyor.
Ama benim hep inekler falan girdi evime.
Ya öldür. Allah, ondan da mı şey yapıyorsun?
Onlar çıkar.
Harbiden oğlum evinde mi kalacaklar?
Şimdi kapımı yapacağım.
Manyak mısın Elif? Güzel bir ev yapın ha.
En güzel.
Vallahi en güzel ev yapan yani bilemiyorum işte.
Abi siz pro, siz prosunuz.
En güzel ev yapan kazanır işte öyle.
Biz de kaybederiz ki.
Ya biz proyuz aynen. Elif sende hiç Minecraft bilgisi yok mu? Yani Minecraft bilgisi yoksa niye Minecraft oynuyorsun?
Ben öylesine normal, normal değil.
Lan Emre sen de hiç konuşmuyorsun.
Ama bahçesi de olacak.
Hırsızlık mı yapıyorsun? Kopya mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Ne kopya çekiyorum senden. Ee, biri geldi yanıma.
Kim?
Bilmiyorum, adını görmüyorum. Sen olabilirsin çünkü tam buradaydı.
Ben değilim.
Abi ben bir tane Emre'ye baktım.
Emin değilim.
Yorumlara yazın ben yaptım mı diye. Arka, arkadaşlar beni görüyor zaten Emre. Allah Allah. Ben yapmadım.
Beni bizi görmüyor.
Değil mi arkadaşlar?
Seni görüyor ama bizi görmüyor. Belki de
Yorumlara yazın ben mi yaptım? Hadi bakalım. Şöyle güzel bir ev yapıyoruz.
hani ben az önce sana baktım ama küçükmüş evin.
Bak Emre bakmaya çalışıyor.
Ee, Emre vallahi diskalifiye oluyorsun.
Emre bize diyene bak, kendisi bakıyorlar.
Ya ama Elif bana bakmış ki ben de ona bakmıştım.
Yok, o zamanki ben değildim.
Kerem abi ben her şeyi görüyorum ya.
Ben birazdan.
Allah.
Ben neyle gidiyorum ama yapıyorum ya.
Adın gözüküyor. Allah Allah.
Abi hiç mod ekledim, eklemedim mi?
Ekledim.
Ya o zaman az gözükmemesi lazım.
Ne bileyim Emre işte. Ben yanlışlıkla kırdım.
Yani Kerem abi senin şeyin gözüküyor.
Beyin.
Ya bir şey olmaz.
Telefonu gözüküyor. Ben, ben görüyorum şu an.
Sen gör Allah Allah.
<laughs>
Ha şöyle güzel bir ev tasarlayacağım arkadaşlar. Güzel. Çok güzel olacak. En güzeli yaparak kazanan ben olacağım.
Aslında en güzel benim. En güzel benim olacak.
Aynen.
Çünkü Aynen abi.
Ko
Arkadaşlar benimki güzel gidiyor mu yazın.
koruma ekleyelim mi?
Yorumlara yazın.
Abi eve koruma ekleyelim mi?
Ne alakalı konu?
Harbiden Emre normal bir yaşama evi olacak. Şimdi evin camlarını da ekleyelim. Şeyini yapacağım zaten. Şeyini, kapısını, çatısını falan yapacağız. Onlarda sıkıntı yok. Şöyle. Buraya da kır. Ay abi bayağı terledim.
Ben
Şimdiden yorulduk. Çok çalışıyoruz abi.
Abi biz de çok.
Ya tamam. Sen de çalışıyorsun biliyorum. Allah Allah. Bilmiyor değilim Elif. Herkes burada bayağı
burada Kerem abi şey prosu. Kerem abi herkes haritasını yapar.
yapabilir. Belli olmaz. Kerem abim tabii ki de kazanan olabilirdi. Çünkü Kerem abim bayağı bir şey biliyor Minecraft'ta.
Abi ben iki ev yapacağım. Çünkü ben koruma.
Arkadaşlar merak ediyor musunuz?
İki ev.
Sence Arkadaşlar merak ediyor musunuz?
Adam onunla uğraşacak. yirmi dakika süremiz var.
Sence kim kazanacak?
Bence ben kazanacağım.
Bence Kerem abi kazanacak ya da ben.
Sen aynen. Ya ben ya Kerem abim. Büyük ihtimal Kerem abim. yüzde altmış Kerem abim, yüzde kırk ben.
Peki biz neyiz?
Bakacağız. Sıfır.
Ya lan yürü git.
Şimdi Emre
Benim evimi görünce şok olacaksın ama.
Emre yüzde bir.
Neden?
Çünkü sen de yapamazsın.
Ya ben iki ev yapıyorum. Ben Elif, Elif yüzde sıfır. Ben
Ay yoruldum ben.
Yo ben yüzde ikiyim. Ben güzel yaparım.
Şöyle bir ev yapacağım.
ben ben de yüzde otuzum.
Oha.
Aynen, aynen.
Evet sen yüzde onsun.
Arkadaşlar Emre'ninki bence çok da güzel değildir.
Otuz yüzde
Bence abi seninki de güzel değildir.
Ne? Arkadaşlar bence süper gidiyor evimiz. Yani
Benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Onu yapıyorum ben şu an camları.
ay abi yoruldum ya.
Benim için kopya çekmeyin bakın.
Bayağı terledim de.
Lan abi sen benimle aynı mı yapıyor? Sana baktım camları aynı ben.
Ne? Neden bakıyorsun lan? Keltoş yürü git.
He aynı değilmiş.
Lan yürü git ya.
Benim de camlarım böyle seninki gibi aynı.
Adam bildiğin kopya çekiyor ya.
Elif herkes aynı camları. Ben, ben de öyleyim.
Yo.
Sıkalım ba bakıyor baba gelmeye bak.
Bunlar bakıyorlar bu arada.
Elif uzak dur lan.
Bakmasalar öğrenemezlerdi.
Bakmadım ki.
Nasıl bakmadım da.
Bana baktı az önce ya.
Emre yok.
Kendisi itiraf etti.
Hayır.
Bakıyorum dedi. Aynı olmuş dedi. Kendisi itiraf etti ya.
İsmini gördüm, Elif yazıyor.
Öyle.
Lan yürü git abi. Ben bakmadım. Benim aklıma bu geldi. Ben de bunu yaptım güzel olması için.
Ya Elif sen de bir git ya.
Adını bile görmedim yani.
Aha. Yalan yapıyorsunuz. Var ya, üstten bakanlar olabiliyor bazen ya.
<laughs> O Emre mesela.
Hey, sus yaptım, sen de baktın.
Ben bakmıyorum.
Ve ben bin kere baktım.
Oğlum Kerem abim bakar mı? Bu, Kerem abimde o kadar Minecraft şeyi var, bilgisi var.
Bu arada hepinizin kimin ne yaptığını biliyorum.
Ne?
O zaman bakmış hepimize.
Niye bakıyorsun lan?
Elif Furki sana bakarken sen ona bir şey derken hepinize baktın. <laughs>
Lan yürü git, ben de senin evine bakacağım o zaman. Ne lan?
Ya hocam bakamaz, geliyor.
Yok sen niye baktın?
Biri geliyor.
Ev yamuk oldu lan.
Kerem abi senin şeyden de geçti, baktı bak sana da baktı.
Yani,
Hayır, oradan geçmek için.
Bana ne?
la oğlum bir susun ya.
Emre baba baba Emre baba bak.
Emre'nin çok kötü olmuş lan. Emre kaybedeceği belli.
Ben iki ev yapacağım.
Emre kay...
Oo Kerem abi sen
Emre iki ev yapınca olmuyor bu arada.
Abi.
Daha iyi puan almıyorsun.
bana ne?
Abi. Emre direkt kaybedeceği belli. Emre'ninki çok kötü lan.
Elif ben şu evi yaptım, sana ne?
Adam istediğini yapsın Elif, karışma. Sonra
Emre en güzel ev yapan diyoruz. Bu evi yapıyor.
Elif bana ne?
Elif istediğini yapar ya, sen karışma bir.
<laughs> Çok komik.
Arkadaşlar şöyle bir ev yaptık. Çok da iyi değil ama.
Arkadaşlar bak biz de böyle bir ev yaptık.
Şimdi kapısını da koyalım.
Abi seni görüyorlar nasıl yaptığını, bizi göremiyorlar. Arkadaşlar.
Ha, ne yapalım Elif, onunla katlanacağım. En sonunda görecekler kimin ne yaptığını zaten, değil mi arkadaşlar? Şimdi geldik evimizin içine. Bir yatak koyacağız. Bekleyin. Şuradan hangi rengi seçsem? Abi ben bu rengi çok seviyorum.
Benim abim eskiden kart şey yapıyordu, video çekiyordu.
Yani bu rengi çok seviyorum. Bu rengi ben, ben koyarım var ya bu rengi.
Şimdi de Minecraft videosu.
Şimdi geldik şuradan.
Abi konuşmasan herkes konuşmuyor da.
Evin içine neler koyabiliriz?
En çok abim konuştu lan.
Sana ne oğlum? Sandık koyalım.
Abi sen söylüyorsun.
Lan abi sen söylüyorsun bildiğin konuşa konuşa bize. Sandık koyalım filan.
Ama biz ev eşya modlarını eklemeyi unutmuşuz. Alın modları eklemeyi unutmuşuz.
O yüzden gözüküyormuş.
Abi adlarımız gözükmese ne olur?
Tamam, bu seferlik böyle yapalım. Ocak mocak koyalım evimize sadece.
Ya abi ocak olarak bir şey yapıyorsun. Konuşa konuşa anladık senin ne yapacağını.
Bana ne anla? Allah Allah, ne yapayım? Değil mi Kerem abi? Kerem abi de hiç konuşmuyor ya.
Evet sanki bir şey oldu.
Şöyle arkadaşlar yerleştiriyoruz. Lan iki tane geldi.
Tamam daha bir şey mi? Neden çalışmıyor?
Tamam. Şuraya da bir tane daha yerleştireyim.
Odaklandım çünkü.
Kerem abim ev.
Güzel.
Kerem abim Minecraft'ta.
Evet arkadaşlar, Kerem abi. Bu oyunu ben kim bilir kaç yıldır oynuyordur.
Kerem abim yener lan.
Şöyle yapacağım onu.
Kerem abimin evi güzel ha.
Her şeyden bu kadar koyacağım işte.
Abi Kerem abimin evi çok güzel.
Lan. Ne?
Kerem abimin evi çok güzel.
Nereden biliyorsun?
Ben
Bakmıştım.
Şöyle. Oha bakmıştım bak diyor ya.
ben zaten
<laughs>
İtiraf ediyor ya.
ben Emre'ye giderken görmüştüm o yüzden zaten ama içini bilmiyorum.
Şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi bak.
Lan şimdi bak.
<laughs> Lan itiraf ediyor adam ya açıkçası.
Dürüst.
Ee, şimdi arkadaşlar bahçenin önüne çok güzel bir şey koyacağız.
Abi o zaman dürüst bir adam o zaman.
Elif bunu kop.
Arkadaşlar beni nasıl yaptım
Elif bunu kopya
Bir ağaç koyalım.
merak ediyor musunuz?
çekersen ben oyundan çıkarım.
Yorumlara yazın.
Ee, başka.
Abi Elif bunu kopya çekerse oyundan çıkarım ha.
Ha şu anda sana mı bakıyorum ben?
Dayı bana ne? Çık.
Ben şu an camlarımı mı yapıyorum?
Aa meşale koymayı unuttuk.
Lan abi söylüyorsan her şeyini mesela.
Ya sana ne dayı ya, bir işime karışma ya.
Ben abinin evinin içini öğrendim lan.
Söylüyorum. Kesin baktın değil mi?
Yo söylüyor. Ocak filan koyacağım şey.
Tamamdır. Şimdi gelelim. Oo bak. Etrafı çok iyi yapacağım şimdi. Şöyle.
Ben çatısını çok iyi yapacağım göreceksiniz. Benim evim.
Arkadaşlar süper bir ev yapacağım. Yani benim evimi aynısını yapamazsınız arkadaşlar. Tabi biraz Emre'nin oraya taşıyabilir.
Yok.
Yani taşıyabilir derken Emre benim şeyimi görebilir.
Lan gözüküyor zaten. E bak böyle geldim mi gözüküyor. Bak bahçelerden.
Ya sus ya. Hep Emre bunları kopya çekemezsin. Senin aklına bunların imkansız gelmezdi bu arada.
Ya susun artık, başım
Allah Allah.
Ee bana ne?
ağrıdı.
Göstermeseydin.
Arkadaşlar sizin başınız ağrıdı mı?
Hayır sen şey yapma, bakmasaydın.
Bizim ağrıdı.
E sen de baş mı var arayacak? <laughs>
Arkadaşlar şimdi abime troll yapacağım.
Arkadaşlar bu da beyin var mı?
Var tabii, beyin olmasa bunları nasıl yapayım?
Arkadaşlar.
E ben de beyin olmasa bunları nasıl yapayım?
Arkadaşlar şimdi abime evini yap.
Sen yap yapmıyorsun ki beyin olsa.
Lan abi senin evini yakacakmış adam.
Ve ne? Yakamaz ki. Yakarsa diskalifiye olur.
Yakalayacağım.
Ben,
Benden kopya çekin abi.
ben biraz taştık.
Elif senin ismin gözükmüyor.
Şöyle bakalım, tamamdır.
Ben bahçemi çimenlerden yapıyorum.
Neredesin?
Ya Elif. Kesin bana kopya çekti he.
Lan abi zaten bahçe çimenlerden olur.
Olmaz.
Olur.
Allah Allah. Bu nadir görülen şeylerden. Sen bahçe bile yapmayacaktın lan. Oha.
Yapacaktım, bahçe yapacağım dedim. Sen duymadın herhalde.
E boş yapma ya. Üf. Kesin benden kopya çektin.
Ya yalancı ya. Kerem abi dedim mi ben?
Kesin kesin bak.
Ne?
Yapacağım diye. Şey, o bahçe.
Bir Kerem abime
Sonra.
Demedi.
Dedim.
Demedin.
Dedim.
Demedin.
Siz duymadınız konuşmaktan.
Demedin.
Bahçe yapacağım dedim yüz kere.
Aynen. Aynen.
Ben su içeyim.
Ay başım ağrıdı ya valla. Ağrıyordu zaten biraz arkadaşlar başım.
Kerem abim ağrı.
Yeniden ağrımaya başladı. Şimdi şöyle bir kapı bulalım. Bahçemize. Tamamdır. Süper oldu arkadaşlar. Yani bu ev seçilecek büyük ihtimal. Her şekilde benim ev en iyisi.
Abi siz seçmeyeceksiniz.
Ben
Şey arkadaşlar seçecek.
Aa, evet. Sizler seçeceksiniz.
Sen ne olur? Bağırdım ama biz duymamışız.
Ne vermiş?
Aa, şimdi şöyle evimizin içi de çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süper bir ev yaptım.
Ya bu yürü.
Benim evim hazır.
Ne ara?
E ben bitirdim. Başka bir şey ekleyebilir miyiz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şöyle yandan Emre'nin evi de gözüküyor kendi evime bakarken.
Ya bakma.
Birazcık küçük yapmışım sen.
Bak yolu kopya çekmedin değil mi?
Ne yolu Emre ya? Yol yapılır mı ya?
Ben küçük yaptım az.
Ee kopya çek. Kopya çek.
Emre en küçüğünü yapıyor köy evi.
Geri çekiyor. Sus artık sen de.
Gerçekten böyle güzel ev yapa yapa şöyle.
Arkadaşlar süper yaptık.
Sus artık
Ee, başka ne yapabiliriz bu eve?
Hem de kaya şey direkt versin.
Biraz bakayım yani ne yapabiliriz.
Ey bak elime su bastı.
Yalan yürüdü.
Bak bastıracağım.
Başka ne ekleyebiliriz evin içine?
Bir tane su koyacağım.
Ya yürü git ya.
Eşyalarımız yok ya, kendimiz.
Ya git.
Ne yapıyorsunuz?
Ya evimin içine su koyacakmış.
İçine değil, buraya.
Yapmayın. Yapmayın. Elif sen de hemen bağırma ya.
Tamam.
Ya ne yaptı ya? Oraya bahçe yapacaktım.
Bağırma.
Ben çıkıyorum ya.
Ya bir sus.
Ya masum gel de kapatsana. <laughs>
Tamam, Elif oyundan ayrıldı arkadaşlar. Ağladı. <laughs> Şu anda ağlıyor bebek gibi. Hala.
Sensin o bebek.
Bak şurası. <laughs>
Ben de senin evine su koyacağım.
Yok koyar.
Bunlar kavga etmekle uğraşsın, biz burada evimizle uğraşıyoruz.
Ben de senin evine de koyarım abi.
He koy koy da diskalifiye ol.
Bana ne, Emre de diskalifiye o zaman. Benim evimin dışına şey koydu.
Koyarsan ey lav koyarım bak evine.
Oha, evin yanar herif. Tahtadan ya. Aa, evimizin içine en son şeyi yerleştirecektik.
Bak elimde lav var Elif, bak koyarım bak şuraya.
Ha, o neredeydi?
Şuraya koyayım mı?
Ya yürü git.
O zaman sus.
Şurada galiba o.
Sen sus.
Ben şöyle şunlardan alacağım. Oh.
Lan Kerem abimin şeyine bile gitti.
Kerem abi sana da su var bir şey olur bize artık. Elif'ten.
Ya oğlum şu suları kapat.
Yapma lan.
Elif yapma ben.
Yapma oğlum. Allah Allah.
Ben sana yapmadım.
Bize karışma ya.
Hey Elif de evime su koymuş.
Koysun. Sen yaptın onu.
Yapmadım. Zaten koyarsa.
Şöyle.
Elif gel kapatıyorum ben.
Bu ne lan?
Neyi kapatıyorum Kerem abi?
Bilmiyorum.
He.
Nasıl kapatıyor?
Kapat sünger.
Ya
Lan Elif senin ben Minecraft bilgini. <laughs>
Gel gel kapadım.
Arkadaşlar bu Elif de var ya, vallahi Minecraft bilgisi yok ya.
Emre'ye de iyi oldu. Onun köyüne de su koydu.
Köyüne derken.
Dışına su koydu.
Köyüne derken.
Elif ya. İlla uğraştıracaksın.
Elif manyak mısın Elif? Arkadaşlar şöyle bir koltuk gibi lan.
Ya yürü git.
Modları eklemediğimiz için şey modu yok bizde şu an.
Ya.
Ya yapma.
Lan ağlama.
Emre'nin içine su koydu her yere ya.
Oğlum ağlamasana lan.
Kendi istedi, sen de yaptın.
Lan Elif bunun için ağlanır mı ya? Şaka gibisin Elif ya. Sus.
Bence Kerem abim kazanacak. Kerem abim çok iyi yapmış çünkü.
Bence ben. Lan bakıyor.
Yo Elif'ten geçemiyorum.
Gel kapadım ben.
Elif koyma.
Ya Elif gel.
Ya evimi bile kırmış.
Kırmadım, su koydum evin içine.
Kapatsın ki. Süngerle kapanıyor.
Arkadaşlar şimdi
Yani artık bir daha yaparsam diskalifiye olacaksın.
şöyle kapımızı kapatalım.
Ben de.
Şöyle bir açalım. Hadi. Süper bir ev yaptım. Bence benim ben kazanacağım ama. Neyse.
Lan herkes bahçe yapmış abi birden.
Aa bakayım bir. Süre dolmuş. Evet. Hatta bir dakika bile geçmiş.
Ya bana ne? Emre bana şey koydu hep ya.
Uğraşmasaydınız süre doldu. Herkes bıraksın.
Hayır.
Sen bitirdin mi Kerem abi?
Hı hı.
Ya ya biz yapmadık.
Tam süre doldu.
Hayır, Emre'nin kavgasından.
yirmi dakika geçti. Tamam hadi son yirmi beş dakikaya kadar.
Tamam.
E, dört dakikası var. dört dakika sonra artık yeter.
Lan oha.
E, Balera'ya uğraşmasaydı Emre'yle. Ben vallahi bitirdim.
Sen hiç konuşma.
Kolaydı bence ev.
Ben önce evin içini yapacağım öyle.
Bu arada bu oyunu Emre imkansız kazanamaz.
Evet.
Anca.
Evet Emre, sen kaybedeceksin. Sen bu oyunu kazanabilir misin Emre? Evini görmüyor musun?
Ee, kopya çekiyormuş evim.
Kerem abi.
Bakın görmüyormuş gibi.
Kopya çekmiyorum. Kendi evime buradan böyle gösterirken arkadaşlara senin evin de çıkıyor ortaya.
En güzel benim olacak.
Ya abi daha şeyi yapmadım. Evimin çatısını.
Bana ne, o kadar büyük ev yapmasaydın ya da uğraşmasaydın Elif'le. E sen büyük yapmamışsın ama Elif büyük yapmış.
Benim ev... Evet Emre, benim evim büyük ama senden önce bitireceğim.
O zaman ikinci ev yapamayacağım ben.
Emre'deki çok kötü. Emre direkt diskalifiye edilecek.
Yo arkadaşlar gelecek.
Evet.
Abi beni diskalifiye edecekler kavga ettiğim.
Sen de benimkine su koydun hep. Ağlattın beni. Belki sana kıy kıymayacaklar ve şey yapacaklar.
Ya hadi be, sıkıldım be.
Abi dört dakika verdim.
Ya orta çay ver.
Tamam, şimdi üst katıma yapacağım.
Ya oha daha üst katı yapıyor.
Üst kat değil yani çatısını.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes çalışıyor şu an. Ama ben bitirdim.
Tamam bitti.
Sen bekliyor musun?
Evet ben bitirdim.
Ben bahçe yapamayacağım. Yetişmeyecek.
Çiftlik,
Bakayım dakikaya. Son iki dakikanız. Tamam mı? Artık yeter.
çiftlik yapalım.
İki dakika sonra işini artık bitirirsiniz.
Abi çiftlik yeter mi?
Abi ben olsam sana on dakika verirdim.
Evet. Çiftliğe iki dakika yetmeyebilir.
Ben bitireyim için.
Hızlı.
En azından siz yol yaptınız, bahçe yaptınız. Ben hiçbir şey yapamadım.
Emre'ye uğraşmasaydın, çıkmasaydın. Aa, ben de uğradım abi.
Ya beni konuşturmayın, uğraşmayacağım.
Abi azıcık geçebilir ha.
Neyi geçebilir?
Çiftlik. Bak gözüküyor.
Evet, benimki de gözüküyor.
Hadi çatısı bitti. Verdim. Kaç dakika kaldı?
Geçti.
Bakayım. Son bir dakika.
Tamam.
Hızlı geçiyor Elif zaman. Son bir dakika.
İki.
Mesela sallıyor mu?
Lan. Lan Luxi geldi. Kerem abi ne yapıyorsun? Ay Kerem abi geldi.
O bitecek zaten.
Harbiden oğlum ben yaptı zaten.
Ben de yaptım.
Manyak.
Yapanlar evine bir daha dokunmasın hazır diyenler. Ben hazırım valla.
Ben hazır demeyeceğim ben.
Kerem abim de hazır. Emre ile Elif de hazır demedi. O yüzden ben ben sizinkine bakabilirim ha.
Ben hazır.
Tamam.
Dur hazır değil.
Onunki de bitti. Bakayım dakikaya. Son otuz saniye Elif. Ya da Emre.
Elif ne yapıyorsun?
Üstüne kalp ekliyorum.
Tam hızlı ekle. Bak buradan gözüküyor, güzel oluyor yani kalp. Kalbim bayağı güzel oluyor gerçekten yani. Herkes kaliteli evler yapmış valla.
Evet.
Çabalamış. Bayağı güzel olmuş.
Saman nerede?
Elif özellikle yani kalpten yapmış. Tabi arkadaşlar belki Elif'e de seçebilir. Ben okuyayım. Kerem abim evime.
İçine hemen kalpli kalp, bir kırmızı blokla yapacağım.
Hey Kerem abim geçiyor.
<laughs> Oğlum geçsin, Kerem abim hazır verdi zaten.
Ne yap? Tamam ben de hazır dokunmuyorum abi.
Elif bakalım dakikaya.
Geçti.
Aa geçmiş, tamamdır.
İlk önce kimden başlıyoruz?
Dur kırmızı blok yazayım.
Hayır Elif.
Abi şimdi burayı kapatmalıyız.
Elif artık yapamazsın. Dokunamazsın. Yaparsan bir sonraki videoda, bir sonraki yapı kapışmalarında cezalı olursun, gelemezsin. Tamam mı? Söz.
Ya bahçe yapamadım. En azından içini yaptım.
Tamam, herkese bakıyoruz. İlk Elif'ten başlayalım, sonra Kerem abim, sonra Emre, sonra ben. Hızlıca bakalım. Çok arkadaşları sıkıldırmayalım. Sıkılmasınlar. Lan içine meşale bile koymamış arkadaşlar. Bunu seçiyor musunuz?
Ya unuttum işte.
Vallahi yorumlara yazın. Kimi
Unuttum ya.
Ya abi zaten cam var.
seçtiğinizi yazın. Elif'i mi seçtiniz? Beni mi? Emre'yi mi yoksa Kerem abimi mi? Gelin şimdi Kerem abime gidelim.
Değil. Benim çok.
Elif'in tabii ki de şunu da göstermeyi unutmayalım.
Kerem abim en güzeli.
Elif'in üstünde yapabildiği şekilde bir kalbi de var.
Oha abi Kerem abim en güzeli.
Kerem abim uyuf. Kerem abi yakıyorsun. Süper yapmışsın. Oo güzel güzel.
Kerem abim çiftlik yapmayı unutmuş.
Kerem abiminki de güzel.
Çiftlik önemli değil oğlum bu.
Kerem abim bahçe yapmamış ama yani güzel şeyler de yapmış. Ağaç yapmış buraya. Oo kamp ateşli bir yer yapmış. Güzel, beğendim. Şimdi Emre'ninkine gidiyoruz. Lan Emre bu ne oğlum?
Ya ben köy evi yaptım.
Tamam adam kısa sürede yapmaya çalışmış. Ya lan lan.
Bu ne oğlum? K Y K yurdu gibi.
Ya abi koyun kaçtı.
Tamam tamam bir tane kuzu şeyi kaçtı ya.
Bu ne oğlum?
Koy.
K Y K yurdu gibi.
Abi şu ağacı, şu ağacı süre.
Şimdi abimin evi.
Bu arada benimki Kerem abimle belki yarışabilir. Benimki de güzel. Çok da kötü değil.
Ya çok kötü.
Enes Batur gibi bir yere giriyor.
Ya harbi ya. Çok kötü burası. Bak gibi.
Bok gibi la.
Ne? Benimki bu gibi aynen. Arkadaşlar benimkine kötü diyorlar. Sizce kötü mü? Bence çok güzel. Şöyle dış görünüş falan da süper.
Ya evin içine koyun girmiş abi.
Lan sen koydun değil mi?
Ya bakayım.
Çık lan. Arkadaşlar da gördü, burada koyun moyun yoktu değil mi arkadaşlar?
Ay koyun girmiş.
Tamam o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Kimin kazandığını yorumlarda belirleyin. Ben mi, Elif mi, Emre mi yoksa Kerem abim mi? Siz, e, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.